Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Uzun bir aradan sonra hepinize merhabalar. Evet, e, aynada gördüğünüz gibi e, formdayız, değil mi? İyiyiz.
Tabii.
E, üzücü olaylar yaşadık. İnşallah bir daha olmaz. Sizi tanıyalım. Evet Cemil Bey. İlk soru, ilk soru biliyorsunuz.
Evet, ben
Biz burada erkek değişimi, yani değişime uğraması için erkeklerin burada hizmet veriyoruz. Saçsızlığınızdan şikayetçisiniz. Zannediyorum şapka kullanıyorsunuz.
evet şapka kullanıyorum.
Kaç senedir şapka kullanıyorsunuz?
on yedi yıl.
on yedi yıldır. Allah Allah. Artık size şapkalı Cemil mi derler?
Gerçekten de öyle. Şapkalı, şapkalı Cemil diyor.
Vallahi tahmin ettim. Ee, şimdi sizde değişiklik yapacağız. Yaşınızı öğrenebilir miyiz?
kırk bir yaşındayım.
Tamam. Şimdi kırk bir yaşındayız. Ee, saçsızlıkla ilgili bu arada ne kadar zamandır beni takip ediyorsunuz?
Bir senedir sizi takip ediyorum.
O sıkı takip, takipçisiniz o zaman. Teşekkür ediyorum. Ee, saçsızlıkla ilgili yani ne sıkıntı yaşadınız, neler yaşadınız? En önemli bir e, anınız var mı? Yani bununla ilgili nerede üzüntü duydunuz, ne yaşadınız da böyle e, bu kadar uzun zamandır şapka kullanarak kelliğinizi gizlediniz?
Ya ş- kellim ırsi ama yani insan kel olunca kendine barışık olamıyor.
Hı hı.
Saç önemli bir unsur.
Bir olay yaşadınız mı bununla ilgili?
Ya tabii mesela şapka taktığımdan dolayı şapkamı çıkartamıyordum ortam içerisinde.
Hı hı.
Rahatsız oluyordum.
Hı hı.
Yani hiç saçlı, saçlı halimi hiç tadamadım. Merak ediyorum. Çalışmalarınızı başarılı buldum.
Tamam.
Gerçekten yani müthiş bir değişim oluyor burada.
O zaman biz de bu sizde de başarılı olmaya çalışalım. Güzel bir model yapalım. Biraz değişiklik yapacağız. Birazdan görüşmek üzere. Videoyu uzatmak istemiyorum. Çünkü çok konuşuyorsun diyorlar. Şikayet edenler var. O yüzden e, videoyu sonlandıralım. Hemen işleme başlayalım. Şöyle de bir şey var. Onu unuttuk. E, çekimlerin çoğunda e, diyorlar ki aynı kişi değil. Öyle söyleyenler oluyor. Siz gördünüz mü hiç yorumlarda?
Yok.
Öncesiyle sonrası e, kişilerin farklı olduğunu söylüyorlar. Şimdi şöyle yapalım. Çok yakından gösterelim bir iz falan varsa. <laughs> Bu kadar şey oldu yani. Bakın şuradaki, değil mi? Şuradaki kaşın lekesinden tanıyalım. Tamam efendim. Artık bu hale getirdiler bizi.
Eklemek istediğim bir şey var. Bakın kafatasındaki yamukluk şuradan görünüyor. Doğuştan tabii ki. E, bu protez saç kullanıldığında bu e, yamuk olan, yani simetrisi bozuk olan kafatası e, protez saçta belli olmuyor. Bakın gördünüz mü yamukluğu? Evet, bu da düzelecek. Dışarıdan hiç bu anlaşılmayacak. Evet saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Kişiye özel protez saç yöntemimiz hazır kalıp değil, yani çanta yöntemi değil, tamamen profesyonel yöntem. Kişiye özel hazırlanmış, beyefendiye daha önceden hazırlanmış bir uygulama. Hatta bu e, benim e, özel çalışmalarım var. Kalıpları e, göndererek getirdiğim onlardan biri. Yani hazır kalıp değil. Kaşlarımızı yukarı kaldırıyoruz efendim. Başımızı öne eğiyoruz. Kaşlarımızı yukarı kaldırıyoruz. Evet. Evet. Biraz yaklaşabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi sadece dökülmüş bölgeyi bu şekilde geriye atalım efendim. Bu şekilde monte ediyoruz. Evet. Evet, saçımızı yerleştirdik. Doğallığı anlatmama gerek yok. Hairlife'da doğal olmayan ve çift düğüm olmayan protez saç göremezsiniz, bulamazsınız. Yani hiçbir merkezime e, kötü saç asla sokmam. Almam yani. Sizin için, çünkü siz bana güveniyorsunuz. Ben kötü saç buraya getirtmem. Gördüğünüz gibi hem çift düğüm hem doğal. İkisi bir arada. Öyle aldatıcı e, reklamlara değil. Burada Mustafa Kemal Çiçek'in yapmış olduğu e, hem doğal hem de ekonomik saçlara bakın. Olur mu? Evet, bittiği halini göstereceğiz. Az kaldı. Evet, kesimimize başlıyoruz. İnce bir şekilde kesimimizi gerçekleştireceğiz. Evet, şöyle. Bu işin en önemli kısmı bu. Önemli olan beş dakikada protez saçı kesip göndermek değil. Yani bütün geçişleri çok güzel bir şekilde hakim olmak lazım. Biz e, başlangıç olarak gösterdik. Yaklaşık bir saat sonra kesimimiz bitecek. Yaklaşık. Bilemediniz. E, şimdi aceleye göre de değişir aslında da. E, biz uz- uzun uzun ince ince kesmeye çalışacağız. Modeli nasıl istiyorsa beyefendi ona göre başladık. Bitti halini tekrar gösteririz. Tamam.
Evet. Mutlu sona ulaştık. Kendisi tabii ki görmedi. Bu arada çekime izin verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ne demek? Sağ olun.
Ee, bu çekimi e, sosyal medyalarımda kullanacağım. Bunun için izin verdiğiniz için teşekkür ederim. Ve pazartesi günü e, sizi kontrole bekliyorum.
Tamam.
Kontrole gelmezseniz hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyorum. Çünkü nasıl kullanılır, nasıl yıkanır, taranır, fön çekilir, model verilir, kurutulur, şampuan, krem, tarak seçimi, fırça, e, fön tutuşu falan hepsinin eğitimini alacaksınız. Eğer böyle başlamazsanız e, acemi şoför arabayı duvara vurur. Tamam efendim.
Evet.
Şimdi aynayı açacağız ve kendinizi göreceksiniz. Gerçekten duygularınızı paylaşmanızı istiyorum. Evet.
Vay.
Evet. İsterseniz yaklaşın biraz aynaya doğru.
Aa, hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Evet.
Hmm. Aha.
Şöyle yapalım. Biz de sizi gösterelim. Şöyle. Evet. Evet. Çok güzel duruyor uzaktan e, göstermemek için. Çoğunlukla diyorlar ki abi istersen git Şişli Camii'nin orada dur, oradan çek diyorlar. E, aynadan nasıl göstereceğiz sizin tarzınızı, yani yüzünüzü nasıl göstereceğiz, tavrınızı daha doğrusu. E, onun için hem yakından gösteriyoruz, herkese hizmet vermeye çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Çift düğümdür bu arada. E, siz videolarımdan bilirsiniz sanırım.
Evet, evet.
Efendim saygı sunuyorum. E, ve son kez e, duygularınızı alabilir miyim?
Sağ olun. Abi elinize sağlık.
Biraz acele ediyoruz ki video uzun olmasın diye.
Yani çok müthiş bir değişim olmuş yani ben aynaya bakmayı sabırsızlıkla bekliyordum. Yani bakınca da böyle bir değişim şaşırdım yani. Ben bile kendime şaşırdım şu an.
İzinizi gösterelim. Aynı kişi değil diyenlere izi burada gösterdik. Evet. İster, istediğiniz modelde tarayabilirsiniz. Biz şu anda e, acele ettiğimiz için sizi e, çok böyle nemli olarak, e, saçı nemli olarak bıraktık. İstediğiniz modeli verebilirsiniz. Evet. Daha çok uzatmayalım.
Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ee, iyi hafta sonları diliyorum. Size de yeni görünümünüzle mutluluklar diliyorum. Eşinizin haberi var mıydı bu arada?
Sürpriz olacak.
E, tamam, eve almayacaklar o zaman en azından. Ama şöyle e, sesinizden tanıyacaklar nasıl olsa, değil mi?
Tanır. Evet, evet.
Ama şeyden bakarlarsa kapının e,
Deliğinden, merceğinden.
evet bakarlarsa
İlk önce orayı kapatacağım, sesimden tanısın, öyle açar.
tamam peki.
<laughs>
Evet, mutluluklar diliyorum size.
Sağ olun.
Yeni, yeni görünümünüzle. Ee, inşallah hayat, iş, iş hayatınızda da eşinizle de her şey çok güzel olur. Selam söyleyin herkese.
Sağ olun.
Evet, saygı duyuyorum efendim. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere.